Bugün gündemimizde gerçekten de çok büyük bir kitap var. Yuval Noah Harari'nin o meşhur eseri Sapiens. Peki bu kitapta sorulan o temel sorunun peşine düşmeye hazır mısınız? Şöyle bir düşünelim. Bundan 70 bin yıl önce Homo sapiens dediğimiz tür, yani bizler, Afrika'nın bir köşesinde kendi halinde takılan, öyle çok da özel olmayan bir hayvan türüydük. Peki ne oldu da bir anda tüm gezegenin efendisi kesildik? Nasıl oldu bu iş? Sırrımız neydi peki? Bizi diğerlerinden ayıran o süper güç neydi? Hayır, pençelerimiz daha keskin değildi, kaslarımız daha güçlü değildi. Hatta tek başımıza o kadar da zeki sayılmazdık. Bizim asıl olayımız, bizim süper gücümüz inanılmaz bir ölçekte işbirliği yapabilmemizdi. Bakın, şempanzeler de işbirliği yapar ama sadece tanıdıkları, bildikleri en fazla birkaç düzine kişilik gruplarla. Biz ise hiç tanımadığımız milyonlarca, hatta milyarlarca insanla sanki tek bir organizmaymışız gibi hareket edebiliyoruz.
İşte bu devasa işbirliğinin arkasındaki sır da Harari'nin hayali gerçeklikler dediği şey. Yani ne bu? Ortak hikayeler uydurma ve sonra milyonlarca kişinin bu hikayelere sanki gerçekmiş gibi inanması.
Mesela Peugeot şirketini bir düşünün. Peugeot nedir? Binaları mı, fabrikaları mı? Hayır, onları satsanız bile şirket var olmaya devam eder. Peugeot'a dokunamazsınız, onu göremezsiniz ama hepimiz onun var olduğuna inandığımız için muazzam bir güce sahip.
İşte Peugeot tam da böyle bir hayali gerçeklik. Sadece ve sadece bizim kolektif hayal gücümüzde, ortak inancımızda var olan bir şey. Tıpkı hukuk, para ya da milletler gibi.
Ve bu ortak inanç sayesinde birbirini hiç tanımayan binlerce insan dünyanın dört bir yanında bir araya gelip yılda 1,5 milyondan fazla araba üretebiliyor. İşte kurgunun gücü bu.
Peki bu hikaye anlatma yeteneği bize ne zaman geldi? Tüm kanıtlar okları tek bir döneme çeviriyor, yaklaşık 70 bin yıl önceki bilişsel devrim.
O dönemde dilimiz sadece dikkat aslan geliyor gibi somut uyarılar yapmak için evrilmedi. Asıl devrim aslan kabilemizin koruyucu ruhudur gibi, yani aslında var olmayan tamamen hayal ürünü şeyler hakkında konuşabilme yeteneğini kazanmamızla başladı.
Bunun en somut kanıtlarından biri de Almanya'da bulunan 32 bin yıllık aslan adam heykelciği. Vücudu insan, başı aslan. Doğada böyle bir canlı yok. Bu ne demek? Demek ki atalarımız artık sadece gördüklerini değil, hayal ettiklerini de şekillendirebiliyordu.
İşte bu küçük kabile hikayeleriyle başlayan kurgu yaratma yeteneğimiz zamanla ölçek değiştirdi ve sonunda tüm dünyayı birbirine bağlayan devasa hikayelere, yani medeniyetlere dönüştü. Ve bunu üç büyük birleştirici hikaye sayesinde başardık.
Harari'ye göre bu üç büyük birleştirici şunlardı: para, imparatorluk ve din. Bunların hepsi de aslında birer hayali düzendi. İlk olarak para.
Düşünün, elinizdeki kağıt paranın kendisinin hiçbir değeri yok. Sadece bir kağıt parçası. Ama hepimiz ona bir değer atfettiğimiz için dünyanın en başarılı güven sistemi haline geliyor. Bu sayede hiç tanımadığınız insanlarla bile alışveriş yapabiliyorsunuz. İkincisi imparatorluklar. Büyük Kiros gibi liderlerle birlikte yeni bir fikir ortaya çıktı. Biz sadece kendi kabilemiz için savaşmıyoruz. Biz herkesin iyiliği için, herkesi tek bir çatı altında birleştirmek için varız. Bu da milyonlarca farklı insanı tek bir siyasi hikayede birleştirdi.
Ve son olarak din. Yerel kabile tanrılarının yerini tüm insanlığa seslenen evrensel tanrılar ve ilkeler aldı. Bu da coğrafi sınırları aşan çok daha büyük ortak kimlikler ve ahlak sistemleri oluşturdu.
Binlerce yıl boyunca bu büyük hikayeler, yani dinler ve imparatorluklar genellikle bütün cevaplar bizde iddiasındaydı. Her şey kutsal kitaplarda veya kadim geleneklerde yazılıydı. Ama yaklaşık 500 yıl önce her şeyi değiştirecek yepyeni bir hikaye anlatılmaya başlandı.
Bilimsel devrim bir bilgi devrimi değildi aslında. Tam tersine bir cehalet devrimiydi. İnsanlık tarihinde ilk defa kitlesel olarak şunu kabul ettik. Biz aslında pek çok şeyi bilmiyoruz. İşte bu her şeyin başlangıcıydı. Bilmiyoruz, o zaman araştırıp öğrenelim fikri Pandora'nın kutusunu açtı. Bu fikir bize inanılmaz bir güç verdi. Keşifler çağını başlattı, kapitalizmi ve sanayiyi körükledi. Magellan'ın 3 yıl süren dünya turu bugün sadece 48 saatlik bir uçuştan ibaret. Zaman ve mekan algımız tamamen değişti.
Ve işte geldik bugüne. Bu bitmek bilmeyen keşfetme ve ilerleme arzusu bizi bir zamanlar sadece tanrıların sahibi olduğu düşünülen güçlerle donattı.
Artık atomu parçalayabiliyor, canlıların genetik kodlarıyla oynayabiliyor, iklimi değiştirebiliyoruz. Oppenheimer'ın o meşhur sözündeki gibi dünyaları yok eden bir güce ulaştık.
Ama Harari kitabın sonunda o en can alıcı, o en rahatsız edici soruyu soruyor. Peki onca teknolojiye, onca güce rağmen bizler 30 bin yıl önce mağarada yaşayan bir avcı toplayıcıdan daha mutlu muyuz?
Cevap ise pek de iç açıcı değil. Bilimsel veriler bu konuda çok net değil. Hatta biyologlara göre mutluluk dediğimiz şey dışarıdaki zenginlikle, güçle pek de alakalı değil. Daha çok beynimizdeki serotonin, dopamin gibi kimyasalların dengesiyle ilgili.
Sonuç olarak vardığımız yer şu. Biz kendi gerçekliğini hikayelerle inşa eden tek canlıyız. Bu hikayeler sayesinde Afrika savanalarından çıkıp aya ayak bastık. Şimdi ise sadece kendi hikayemizi değil, yaşamın kendisinin hikayesini yeniden yazmanın kıyısındayız. Peki, bir sonraki hikayemiz ne olacak? İşte bu sorunun cevabı geleceğimizi şekillendirecek.